Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyururdu ki emsile, bina, maksut, izzi bunlar Kur'an tefsiridir. Bu saydığım kitaplar Arapçanın gramerini öğrenmek adına sarf, nahiv dediğimiz, tabi saydıklarım sarfla alakalı, işte avamil, izhar onlar da nahivle alakalı. Yani kelimenin yapısı, cümlenin yapısı, bunlar Arapça okunarak öğreniliyor bu kitaplarla. Dolayısıyla hafızlıktan sonra bir talebenin Arapça okuması çok mühim bir iş. Hafızlık işin başıdır. Hafriyat aldın, daha binayı dikmeye çalışıyorsun. Bu manada biz de Eylül ayında Arapça medresemizi açıyoruz elhamdülillah. Pendik Kurtköy'de Arapça hocamız Allah razı olsun gayretli Muhammed Yusuf Demir hoca kardeşimiz, Yusuf Ziya Gümüşel hocamızın da talebelerinden. Allah Teala hocamızı da bir an önce halas eylesin. sıfır beş yüz elli üç dokuz yüz dört on bir doksan üç numarasından Arapça okumak isteyen talebe kardeşlerimiz başvurabilirler. Eğitimimiz dört yıllık. Bunu okuduktan sonra Kur'an-ı Kerim'e, fıkıha, hadis-i şeriflere mana verebilecek bir düzeye gelmiş oluyor kardeşimiz. Arapçayı çok önemsiyoruz çünkü en faziletli dil Arapçadır. Kur'an'ı anlamaya, İslam'ı hayatımıza tatbik etmeye götürecek bir dildir. Çünkü bazı tercümeler oluyor. Adam bir şey tercüme etmiş, halbuki orayı atlamış veya o kelimeye yanlış mana vermiş. Bir insan sırf kendini tercümelerden geliştiriyorsa sapıtma oranı yüksek. İşin özüne inmek lazım. Zaten görüyorsunuz memlekette de bir sürü sahte diplomalar havada uçuşuyor. Ne yapacağız? Evlatlarımızı hafız edeceğiz. Sonra Arapça okutacağız. Sonra tefsir ihtisasımız da var. Burada onu da konuşacağız. Büyük bir cihat etmiş olacağız. Bizim memlekette hafız olan hoca zannediliyor. Halbuki o işin başı. Adam daha okuduğunun manasını bilmiyor. Bunun için Arapça medresesi lazım. Biz de bu konuda iddialıyız. Pendik Kurtköy'dedir yerimiz. Mesela burada medresemizin eğitim yaklaşımı demiş. Medresemiz İslami ilimlerde sağlam bir temel oluşturmaya ve öğrencilerimizi günümüzdeki yanlış algılara karşı bilinçli bireyler olarak yetiştirmeyi hedeflemektedir. Yani kuru kuruya tabii biz Arapça gramer bilgisi vermiyoruz. Onun yanında Mektubat-ı Rabbani'den dersler oluyor. Onların anlayacağı düzeyde. Her mektup okunmaz da. Risale-i Kutsiye'den Efendi Hazretlerimizin anlatılarından aktarımlar yapıyoruz. İşte fıkıh dersleri oluyor. Fıkıh derken ince detay değil. O çocuğun ilk önce gusül nasıl alınır, abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır? Çünkü her Arapçaya giren, her hafızlığa giren de finalde hoca olarak çıkmıyor. En azından medresede ona ne aktarabiliyorsak bizim için kar. Yarın dışarıda tüccar olursa en azından gusül nedir bilsin, abdest nedir bilsin, namaz nedir bilsin. Dolayısıyla kuru kuruya böyle bir dışarıdaki işte beş kurda dil öğretiyoruz sistemi değil de maneviyat da yüklemeye çalışarak bir Arapça medresesi kurduk. Hoca arkadaşlarımız, ekibimiz de hazır. Sarf, nahiv, belagat, mantık, münazara, beyan gibi gramer derslerini usulünce alacaklar e, başvuran kardeşlerimiz. Burada önemli olan şey şu, bizim Arapça medresemizin farkı şu. Eğer bitirirse Arapçasını düzgün bir şekilde icazetini de alırsa, sonra bekar olursa bursuyla beraber, evli olursa maaşıyla beraber çalışacağı iş belli. Yani Arapçasını bitirdikten sonra hadi bitti selamünaleyküm gidiyorsun artık elektrikçi mi oluyorsun, manav mı oluyorsun? Bu meslekleri küçümsediğimden söylemiyorum haşa. Ama bir insan bu kadar okuduktan sonra da gidip o meslekle uğraşmamalı. Kur'an'a sırtını dönmemeli. Onun maişetini karşılamalıyız. Biz de tefsir ihtisası kurduk. İki yılda orada okuyor. E yine gayretliyse telif çalışmalarımızı alıyoruz. Onun maaşını, sigortasını karşılıyoruz Kerem Derneği olarak. Yani bir Gelecek sunmaya çalışıyoruz. Biz de bu yüzden kendimizi geliştirip sohbetlere gidip çevremize bu hizmetleri anlatıyoruz sizin gibi. Siz de bu derde ortak olun. Çok hoca lazım derdi. Kum taneleri kadar hoca lazım derdi Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu. Hafızlık olmadan, Arapça olmadan, ihtisas olmadan hoca olunur mu? Mülteka bitmeden, fıkıhtan. Dolayısıyla biz de Efendi Hazretlerimizin sözünü tuttuk. Bir külliye kurduk. Hem hafızlık var. Hafızlık bitti, nereye gidecek? Aynı yerde Arapçasına devam edebilir. Nereye gidecek? Burslu bir şekilde tefsir ihtisasına devam edebilir. Camimiz burada, aşevimiz burada, medresemiz yukarıda, hafızlık, Arapça tefsir. Sayenizde, vesilenizde, desteklerinizle kurduk. Daha da destek olacağınızdan şüphemiz yok. Hem çocuğunuzu vererek, akrabalarınızı teşvik ederek, hem de maddi manevi dua ederek, zekatlarınızı göndererek destek olacağınızdan şüphemiz yok. Allah hepimizi hayırla muvaffak etsin. Arapça dil eğitiminin yanı sıra akaid, tefsir, fıkıh, hadis, bunu zaten söyledim. Efendim, siyer dersleri yapılacak diyor. Mezuniyet ve hedefimiz dört yıllık eğitimin sonunda Arapça diline tam anlamıyla vakıf olan öğrencilerimiz şer'i ilimlere giriş yapmaya hazır hale geleceklerdir. Allah Yusuf hocamızla beraber Arapçaya başlayacak talebe kardeşlerimizi şimdiden hayırla muvaffak etsin. Kontenjanımız sınırlı. Şu an bildiğim kadarıyla beş tane talebemiz zaten var. Biraz daha alınacak, haberiniz olsun.